Arkadaşlar hoş geldiniz, sefa getirdiniz. CSD 22 kariyerime sıfırdan başlıyorum. Niye? Çünkü Steam'e geldiği için arkadaşlar. Normalde emülatörde oynuyordum biliyorsunuz. BlueStacks'te oynuyordum. Saçma bir tane Almanya Ligi yapıyorduk arkadaşlar. Şimdi Steam'e geldiği için oyun gençler, bunu Steam'de ve 4800 imza parası ne lan? Oha, çok vermedim ya. Türkiye Ligi yapacağım. Bilginiz olsun. 75 bin. Oha, bayağı iyi para verdi oğlum. Ne oluyor lan? CS'de şaşırdın mı? Tamam, paslı. Tamam. Veri paketlerini göster. Update name orijinal. Abi hepsinin veri paketini yükleyebiliriz ya. Cihazlarda daha uzun. Gittim veri paketlerim. Veri paketlerini yükleyelim. Nerede veri paketlerim? Ayarlar, grafik ayarları. Bu arada sesini de kısmamız lazım. Evet, güzel. Okey, oyun hızı hızlı hızlı, oyun hızı ultra, oyun hızı hızlı. Sen kiralık, sen reklamlar, özet açık öne çıkanlar. Onları düzeltiriz de şu veri paketleri nereye gitti lan? Bakarık veri paketlerine bir hocam. Baga be! Bulmam lazım. <laughs> Hepsi gitti. Hepsi gitti. Veri paketleri gitti. Veri paketleri <laughs> nerede? Aa, neyse ya. Neyse ne, tamam, okey. Hepsini dolduracaktım. Neyse, şey oldu. Türkiye Ligi yapacağız dedik. Türkiye Ligi'ne başladık. Almanya Ligi çok sıktı ya. Çok kastı ben arkadaşlar. Güzel başlamamıştık zaten. O yüzden bence bu daha keyifli olacaktır. Hemen akademiye bakıyorum önce. Güzel bir oyuncu var mı lan? Bu Keko var. Başka kimse yok. Kadro. Kadro, kadro. Alo, alo, orada mısın? Oy, oy, oy. Abi, şunların isimleri niye Türkçe yapmadılar ki? Oğlum şunları değiştirmemiz lazım abi. Orada güncel isimler vardı ya. Acaba nereden yapıyoruz ha? Mali değer, sponsorluklar, sponsorluklar, profil, yönetici kayıtları hiçbiri değil abi. Yönetici kayıtları değil. Acaba veri paketlerini nerede ayarlayacağız arkadaşlar? Veri paketlerini nerede ayarlayacağız? İlk başta sordu ya. Ayarlar. Editör ne? Veri paketini yükle. Bak buldum. Ki. Update. Bunları yüklüyor musun peki? Basıyoruz da hiç bir şey olmuyor. Dikkat. Yükleme süresi eski cihazlara göre daha uzun. Acaba Steam'de falan yükleme mi yapıyor şu an? Bakacağım bir arkadaşlar. Tamamlandı diyor. Hayır. Hala yüklemedi. Veri paketi yükle. Ya orijinal isim kullansanız abi ya. Gerçekten orijinal isim kullanır mısınız artık? Lütfen ya. Orijinal names bak. Orijinal names var şurada. Şunları kullansanız veri paketi yükle diyoruz bak. Daha uzun diyor. Ya kadro burada böyle saçma oluyor, anladınız mı arkadaşlar? Bak.
Değişti lan isimler. Minx oldu. Ribeiro, Mirani, Loggi. İsimler sürekli değişecek mi böyle? Yeni bir şey keşfettim. <laughs> Ayarlar. Nereden girmiştim oraya arkadaşlar? Ayarlar. Veri paketi. Oğlum az önce bir yerden girdim oraya. Unuttum bak. Nereden girdim de unuttum. İsimler değişiyor sürekli. Neyse takılmayacağım. Takılmayacağım. Şimdi bir tane menajer alalım. Personel. Personel kirala. Menajer. Tercih stili paslı hocam. Şimdi insan gibi menajer istiyoruz. İnsanoğlu insan, hayvan oğlu hayvan gelmesin. Lütfen hayvanlar gelmesin. Hayvanları istemiyoruz arkadaşlar. Girişimde bulun. 600 bin teşekkürler. İşine bak. Serbestler nasılmış? 4-3-2-1. 4-2-3-1 istiyoruz. 4-3-2-1 de olabilir. Ama Collins, Secretario, Koza, Moza, Doza. Abi ben niye buraya girdim yine? Çünkü aklımda hala veri paketi kaldı. Hala veri paketi kaldı. Yeniden başlat. Kaydet oyundan çık. Editör. Veri paketi vallahi buldum yine. Bak yine isimler değişik arkadaşlar. İzleyelim. Update normal data. Update real names. Basalım. Şimdi bakıyorum kadroya. Mendoza, Erdinç, Seddar, Semih, Aydoğdu, Caner, Ufuk, Şimşek. İşte bu. Bir tane kaldı sadece. Meksikalı. O da Türk değilmiş zaten. Seddar Türkiye. Doğru. Mendoza Arjantinli. Erdinç Türktür. 34 yaşında. Yaşlar biraz sıkıntı olmuş ama olsun. Şimdi hemen personel yapalım arkadaşlar. Personel kirala, menajer paslı 4-3-2-1 Collins olabilir. Collins gelebilir arkadaşlar bize. Gel bakayım hocam. Zaten oyuncu alacağız bayağı bir. Kontrol döner. 68'miş. Okey. Güzel. İrlanda'dan Collins'i alalım. UEFA B lisans var. Paslı mı oynatıyordu bu yönetim stilini? Onu göremedim. Zaten pasları seçmiştim galiba değil mi? Reisler. Hop. Güzel. Hocam. Menajerimizi aldık. Biletle fiyatları şu anki bedel olsun. Biraz böyle oyun içine girelim ya. Hızlı hızlı geçmeyelim. Biraz biraz yaşayalım oyunu. O ayarlar falan güzel oluyor. Veri paketleri falan iyi olur. İyi olur iyi. Şşş, çaktırma. Şşş. İyi olur. Oba. Başka ne yükleyebiliriz? Yüklüyor mu onu da bilmiyorum bu arada. Dev test kaldı. Update names fix kaldı. Zaten hep isimlerle ilgili şeyler. Real names fixed bilmem ne cart curt. Okey. Geç abi. Hocam kimse önerdi mi bize asistan menajer vesaireler falan önerdim şimdi sen bize. Bu Keko'yu mu önerdin? Asistan menajer olarak. Okey gelsin hocam. Emma Ünadilis. Oğlum Yunanistanlı. Yunan mı getiriyoruz hocam kulübe? Tamam. Hop.
Yunan gel bakayım 1300'e. Seversin. Baş antrenör. Bu Kolombiyalı. İkna edeyim mi lan? Ya gideyim gele diye. Hadi ikna edeyim. Baş antrenör, 64'lük baş antrenör. Sanki bir tık, gerçi Türkiye Ligi de güçlü ya. Sanki bir tık güçlü öleceğiz dedim ama Quintero. Quintero gel bakayım hocam. 3 yıllık mı yapsaydık sözleşmeyi, neyse. Baş antrenörü de aldım. Başka? Bir ihtiyacın var mı hocam? Varsa bir ihtiyacın söyle. Bir daha almam. Asistan menajer bir tane daha alayım mı sana hocam? Kaleci antrenörü vesaire ister misin? Akademi menajeri, U23 antrenörü falan ister misin? U23 antrenörü. Paslı uygun. Kimse yokmuş la. Tamam, devam edelim. Hoca isterse alırız, istemezse 3-1. Tamam. Vay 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 Tosuno. Yandım bunları bakalım bir. Şimdi transfer, kiralık hepsi sona eren 22-28, 22 yaşından küçük olsun. Lider, profesyonel, high work rate olsun arkadaşlar. Buna gerek yok. Hepsi, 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 hepsi. Aramaya gönderdik abi. Devam ki. Kombine satışlarımız geldi. Okeydir abicim. Devam ki, devam ki. Şimdi ne olmuş? Stadyum reklamı geldi gençler. Kontrat tasarısı o yana yaranmış. Konuşamadım heyecandan. Umarım iyisindir. Takıma hoş geldin. Hoş bulduk kardeşim. Adamsınız. Türkiye Ligi'nin heyecanını yaşamaya geldik. Adana Spor, Altınordu, Ankara Gücü, Balıkesir Bandırma. Aman kimselere aldırma demişler. Let's go. Kimse öyle demiş, şey dememiş. Ben dedim onu bu arada. Bölgesel partner. Kimse bize bir şey istemiyor. Arkadaşlar. Bir bu var sadece. Kabul edelim. İlk sene kabul edeceğiz. Sonra hemen neyi unuttuk? Tesisler ki. Evet, ver bakayım tesisler bize. Hemen antrenman sahasını yükseltelim. Son akademi yükselteceğiz. 40 bini bastım. Produced. Let's go. Hızlı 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 hızlı. Okey. Devam edelim hocam. Konya ile. Oha, Konya ile. Hazırlık maçı Konya ile mi? Anladım abi. Konya bana kaç atar sizce? Şu an tahminini yaz bakayım. Evet abi. Transfer, pazarı, öncelikli transferler, hayvan transferleri hep. Pazlin 31 yaşında. 29 yaşında. Moreno. Bunlar tabii ki bizi imzalamayacak. Biz kendimiz bulacağız arkadaşlar. Çok kaliteli bir oyuncu bulmuş ama o adam bizi imzalamaz. Evet. Kulübümüze ilgilenmiyor. Keko, biz seninle ilgileniyoruz. Hata hızlı. Kadro raporu diyelim. Şimdi Tilamas. <laughs> Bu Tilamas o Tilamas değil. Kalede Tilamas var. CDM var. CDM lazım demiş. Oyuncu yaşı hemen 21 yaş altı. Güm. Kontrat durumu serbest. Güm. Çok çöp bunlar. Hepsi güm. Güm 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 güm. Güm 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 güm. Alman var şöyle 29 yaşında, gayet tatlı duruyor bence.
Hı? Ne dedin? Fransız. Oo, Keita Balde gel lan buraya. Bura gel bura. Keita Balde oynatırız ya. Bir sene oynar biz arkadaşlar. Ne diyorsunuz? 1900 istiyor. Tam parayı vereceğim. Keita Balde'ye. Kadro, kadro raporu. CDM. Yine CDM, CMM muhabbetine mi döndük ya? Hocam sana neler lazım? Bak cam var, oynatmıyorsun. Köpek, şu adamı alsana, şu Lopez'i buraya oynatsana. Uf, ya deliriyorum ya. Hep yanlış şeyi seçiyoruz ya. GK alalım abi. Oyuncu yaşı 21 yaş altı. 62, 59, 61, 21. Şu 62'lik bir iş yapar mı lan? Ama çok yaşı var ya onun da. Oha çok yaşlı bunlar da. Çok çok yaşlılar arkadaşlar. Yedek kalecim varsa almayacağım gerçi de, bakayım var mıydı? Yok, mecbur alacağız. Okey, şöyle yapalım o zaman. Bir tane genç bir kaleci getirtelim abi. İsmail'i getirtelim buraya. Sürat ne ya? 73 sürat olsun olur. 1600'e İsmail'i aldım. Okey. Hocanın CDM eksiği var. CDM eksiği hocanın devam ediyor ki. Hepsi ki. Lan ne oldu? Ne oldu lan? Oyuncu yaşı hepsi gönder. Balde'ye teklif gönderdik. Balde daha gelmedi. 4, 3, 2, 1. Kanattan oynayamayacak bu adam. Neyse şunları toplayalım en azından da. Şu elemanları toplayalım abi. Gençleri alalım buradan. Of, ne diyorsun? Ne diyorsun? Ne diyorsun? Kontrat öner Henderson. Gel bakayım kral. Bizde oynarsın sen. Mevcut maaş 41.000 daha var. Çat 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 çat. 1410 aldık. Kadro raporu. Buralara niye adam istiyorsun hocam? Gerçi ben doldursam da hoca oynatsa daha iyi ya. Gerçekten. Doldursam daha iyi. Kontrat durumu hepsi olmasın ya. 21 yaş altı. Kontrat durumu serbest. Gönder. Çöp. Tamam. Şöyle yapalım. Hepsi çat. Çat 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 çat. Bir sen güzel duruyorsun Kamerunlu. Oo, 78 sürati var. RB yedeğimizi alalım. Bu transferleri mecbur yapıyoruz bu arada arkadaşlar. Abi hep buraya transfer yapıyorsun diyorsun ama yapacaksınız bunları, mecbursunuz. Lan ne CDM'ymiş ya. Balde gelsene oğlum. Rabiot alırım ha. Rabiot'u biliyorsunuz. Fransız. İrlanda Cumhuriyeti yazıyor lan. Orta saha, kontratak. Bir paslı bu var, bir de şu var. Başka da paslı yok. Başka da paslı yok arkadaşlar. Pasları almak zorundayız. Balde kabul etmedi değil mi hayvan herif?
Oğlum Balde niye gelmiyor ya? Balde gelmiyor arkadaşlar. Gel ya sen de gel. Bunu da alalım. Uremovic. Gelsin Uremovic de gelsin. 1800. Abartma hocam. Tamam. Uremovic koydu. LM'ye adam istiyor hoca şu an. Hep bu yanlış da yapıyorum ya. Abi ya çok kötüsünüz ya. Hiç oyuncu yok güzel. Silva Senegalli. Hızlı bir adam. Ortası da güzelmiş. Silva oynar bizde. Paslı mıydı Silva? Bakmadık ya yine. Ulan burada yazıyordu normalde becerileri bunun ya. Nerede yazıyor onun paslı olduğu? Görmüyor gözüm yine gene ha. Alacağız Silva'cığım, seni de alacağız. Mecbur, mecbur seni de alacağız şu an. İhtiyaç. Çat çat çat. Okey. Kadro raporu. Stoperim yok. İki tane stoper almam lazım bu arada arkadaşlar. Mecburum stoper almaya. Oh. Türkiye Witchers ne la? Alman alalım daha iyidir. Değil mi? Alman panzerini alalım daha iyidir yedekte. Devam. Biraz ilerleteyim. Yeni isim heyecanlı. Şu Balde bir gelseydi Allah kahretmesin ya. Balde! Balde hala bekliyor ki şey yapsınlar. Şimdi bir de şöyle yapacağız arkadaşlar. Hepsi. Hepsi. Gönder abi. Lacazette de Papel. Nasıl lan? Lacazette alayım mı forvete? Gerçi forvetim iyiydi ya benim. Bu Lacazette'den daha iyi forvetim var amına. Baksana. Mirani ondan daha iyi. <laughs> Arjantinli Mirani Lacazette'den daha iyi şu an. Yedeğim var. Kimpembe var. <laughs> Ya isimlere bak ya. Neyse Lacazette'i almayacağım ama çok güzel oyuncu yok ya. Niye böyle oldu? Şunlara bakalım biz. Serbest değil ya. Hepsi hepsi. 10 yaşında hepsi yap be. Şimdi gönder be. Ha? Kekolar çıksın. Banyi var. Merkez forvet Mol var. Lacazette serbestte. Lacazette abi 38 yaşına gelmiş Lacazette arkadaşlar. 22 yaşında Sheffield United LB var. Yani alırsak şurada bu RB'yi alabiliriz kiralık olarak. Başka bir şey almam. Banyi. Oynarsa bu oynar. Gerisi yalan oynar arkadaşlar. 7-6-2022. Tabii ki de sen. Banya'yı gel bakayım bize. Kral. Banya'yı alalım.
Kaleci kaleci merkez forvet Mol. O Mol çok gol atıyor ha bu arada bu oyunda. 68. Kaleci 68'lik MO var. Ya gel ya şu ser ama 37 yaşında ya. Çok yaşlı yaparız takımı. Takım var ya yaşlılıktan geberir. Sunderland'li Sagitov ne lan? Kaç yaşında? 19 yaşında. Alamıyorum şu an ama neyse. Şu Balde bir alıp Allah kahretmesin. Puh! Köpek insan. Hayvan eti yemiş. Hayvan kemirmiş köpek. Salertinalı var. Mest. Gel abi seni alacağız ya. Mest. 32 yaşındaki Mest'i. Çok sakatlıklar yaşayacağız bu sezon arkadaşlar. Çok sakatlıklar yaşayacağız. Elimizde değil. Tamam, Mest'i aldık bari onun yerine. Mest'i koydu. Uramovic'i koydu. Dos Santos, Hepper. Ya şunları değiştirse bir de çok tatlı olacak da değiştirmiyor. Gerizekalı oynatacak illa. Neyse devam. Devam ke tamam ke okey ke. Konya'yla şu dostluk maçını merak ediyorum. Kaç kaç bitecek? Ver hocam bize dostluk ver. Bak şimdi Konya'nın dostluk anlayışını izleyelim. Konya'nın dostluk anlayışı geliyor, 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 geliyor. Evet, CDM, CDM. Bir tane daha CDM. 3 ön libero, 2 ofansif orta saha, 1 forvet. Aslında güzel, çok kötü değil. Ben gideyim var ya bir tane daha. Beraber kaldık. İyi oynadık ha. Ben bir tane daha CDM kiralayacağım arkadaşlar ya da alacağım. O şeyde kapatacağım. Oo, Van der Lee için Meksikalı MHO transfer teklifi gelmiş. İyi bir teklif mi? 1 milyon. Hemen bakıyoruz. Bakın. Taktik maktik yok. Bam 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 bam. Gönder bakayım be. Gönder. Onu satıp daha iyi oyuncu almaz mıyız lan biz? Hadi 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 hadi, güzel bir adam götür beni. Güzel bir adam görelim. Portekizli 25 yaşında. Juventus'te de serbestte bir şey yok mu ya? 23 yaşında o Celta Vigo'da olmaz o. Kontrat durumu serbest. 65. Gayet ona yakın adamlar var. İskoçyalı var. Paslı oynayan var mı buradaki köpek aranızda? Bosna Hersek'te Otavio'yu alacağım. Bunu alacağım, onu satacağım arkadaşlar. 1 milyon da para sokacağım kulübe. Bak. Yapma işte, hemen gel bize ya. Hemen gelmen lazım köpek. 36 yaşında direkt paslı. Bir de şu paslı oynuyor. 38 yaşında çok sakat bunlar ya.
Ruiz de olabilir ya. Ruiz de alabiliriz. Ruiz sen gel. Amerika Birleşik Devletleri'nden. O adamı satacağım arkadaşlar. O adamı satacağım. Hem yaşı da var. Meksikalı. Gerek yok. Tamam. Şunu satalım. Van der Lee. 30 yaşında. 1.3. Hiç pazarlık yapmayacağım. Kabul edeceğim. Gitsin abi. Gitsin. Hiç sıkıntı yok. Gitsin. Gitsin, yerine adam da aldık. Ya sus be. Köpeklik yapmayın. Kulübe para getiriyoruz. Köpeklik yapma. Abi akademiye bakalım hemen bir. Burada aç köpekler kimler vardı? Kimse yok daha çıkan güzel. Erkam. Oo, Trabzonsporlu kaleci Erkam'ı bize gönderiyorlarmış. Kiralık 4700. Erkam oynatmaz ki bizim hoca. Gerçekten oynatmaz. 66 kalecim var, 61'lik kalecim var. Bir Trabzon'a bedavaya para vermeyelim ya. Reddet abi. Kaleci yerine başka bir şey <laughs> verseler de alırdık. Trabzon ama vermediler. Kadroya tekrar bakalım bir kadro raporu. CDM. Heh, şunu yapacaktık. CDM bir tane daha alacağım. Bir tane daha CDM alacağım. Bu soru hata yapmayacağız arkadaşlar. Defansif orta saha bir tane daha alalım. Sağlam. Ne yapıyorsun be yine? Allah Allah. Allah Allah. Defansif orta saha. Gönder bakayım bir. Kontrattır bu. Serbest. Yo, hepsi diyeceğim. Gaziantep'ten Salim var. Almanya'dan bu 6 milyon, 2 milyon. Aa, 1 milyonluk bak. Şu adamı alsam mı lan? Pazar İngiltere'den 7 milyon. Kiralık alayım. Salim'i. Kiralık oyuncu. Al abi bak keyfine ya. Ver abi. İnşallah geri dönmezler. O ihtimale karşı hemen bir tane daha. Hemen bir tane daha. Hemen bir tane daha. Bu sefer satın almak istiyorum aslında. Ne olursa olsun bir tane bulundurmak istiyorum arkadaşlar. 26 yaşında Fil İsrail'i çok iyi değil. Oyuncu yaşı 20 yaş alt desek. 18 yaş altında kim var lan? Kimse yok ama. 20 yaş altı yedekler. 4-8. Çok pahalılar arkadaşlar bunlar. Çok pahalılar. Hepsi. Bir tane daha mı kiralasam? Satın alma opsiyonu olsa alayım. Ver ya, kiralayalım arkadaşlar. Kiralık almak kötü değildir yani. En azından sadece maaş veriyoruz. Elimizde de patlamayabilir. Sıkıntı yok. Bunları alalım en azından. Bak kulübe geldiler. Kadro bir tık daha güzel olmadı mı? Bak CDM, CDM full geldi bir adamlar. Full, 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 full. Bir tane de cam almam lazım. Şu Ruiz oynatmıyor hoca. Ruiz'i beğenmedi herhalde. Neyse şu an kulüp güzel oldu. Başarının kilidi açıldı yine. Açarız abi, bu saatten sonra açarız. Başarının kilidi kalmaz bizde. Maçı başlatalım abi.
Oha. Gerçi pardon ya. Gaziantep birinci takım değil mi? Hazırlık maçı bu, okey tamam. Biraz gerildik. Skor ilk görünce biraz gerilmedik değil yani. Biraz gerildik arkadaşlar. <laughs> Ben de gerildim. Ne oluyor dedim hemen bir lig maçında 4 yemeyelim yani. Yeni başladık. Evet, kadromuz bence şekilli şukullu oldu arkadaşlar. Şekilli şukullu bir kadro yaptık. Kroton son hazırlık maçımızı yapıp lige başlayacağız gençler. Son hazırlık maçımızı yapıyoruz. Sonra Menemen Spor'la ilk lig maçımız başlayacak. 4-4 bitiyor. Güzel. Miran 2 tane gol atmış. Bravo abicim. Ruiz de gol atmış. Hoca Ruiz oynatmış bu arada. Okey. Şu an biraz daha tatlı oldu işler. Niye yalnız bana kimse... Siktir git. Niye 37 bana olan güven niye 37? Yani niye düşük? Takıma onca transfer yaptım. Bir çilek transfer yapmadığım için mi acaba? Çilek transferlik size kapasitem var. 20 yaşında Uruguay'la 59'luk gel ya alayım hadi seni. Hoca eseri için alıyorum arkadaşlar bu arada Holmes'u. 20 yaşında olması güzel bu arada. 1400 istiyor. Bakalım değerlendirsin. Yeni düşmüş çıtır. Ceza kesik stil lan. Antrenmana geç gelme köpek. Daha fazla pozisyona girmeyiz. Ulan başkası aldı be. Siktir git o zaman, başkasını da oyna köpek. Sana yalvaracak değiliz tabii ki de. Evet arkadaşlar, ilk maçımızı yapalım. Güzelce devam ki. Haydi hocam. Loy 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 loy. Loy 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 loy. İyi, 1-0 kazandık ilk maçımızı. Güzel. Güzel kazandık, güzel. İlk seneden üst lige çıkarsak ne yapacağız? Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş, Trabzon'un olduğu bir ligde. Ne yapacağız arkadaşlar? Buna çözümümüz bulmamız lazım. Gerçi ilk maç oynadık da. Balıkesir. Evet, MHO onu oynatmasan hocam da. Lopez oynatsan daha tatlı olmaz mı? Bu adam orada oynuyor diye. Hayvan ola hayvan. Lopez oynat ya. Adamın yeri orası. Ofans ortası. 2-0 Mirani Ruiz bak. Bak. İşine bak hocam ya. Keyfini sür bu saatten sonra. 2'de 2 yaptı Star FC, güzel başladık. Let's go. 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 Keçiören Gençler Birliği'yle oynayacağız galiba. Yok. Keçiören'le oynayacağız. Sonra Gençler Birliği'yle. Keçiören'de evimizde oynayacağız. Gençler Birliği Dep. Yine aynı yapıyor bak. Oğlum o adam oynayamıyor lan. Keko. CDM. Maslı oynatsana. Yorgun diye mi oynatmıyorsun? Köpek herif. Oynat adamı ya, oynasın. Aa, sol bekim yok. İrfan Can'ı oynatıyor sol bekte. Çözüm bulalım mı oraya? Ulan adam biliyormuş ya. Bak Maslı oynatmadı. Ben Maslı oynattım. Kırmızı kart gördüm Maslı. Hocam adamsın. Bundan sonra ellemiyorum kadronu kral. Bundan sonra sen kuruyorsun kral kadronu. Ellemiyorum. Şu an müdahale etmiyorum sana. Adamsın adam. Confirm it. Devam.
Gençler Birliği. Vay be. Elemiyorum hocam. Nasıl istiyorsan. Nasıl istiyorsan kral sensin. Çaktık hocam. Ah be, çakamadık. Çakmışız ya. Ruiz ya. Ruiz diyorum size ya. Ruiz ya. Atıyor adam. Leblebici Ruiz. 4 maç 9 puan. Gayet güzel. 3 galibiyet 1 mağlubiyet aldık. 1 mağlubiyet. Transfer hedefi demiş. Fransa. MHO istiyor hoca. İnadına MHO istiyor. 64'lük Lopez var. Bir de Ruiz var. Kadroları karşılaştır. Şöyle yapacağım hocam. 260 bine alabiliyorum ama almayacağım ya. Bok gibi adam. Yani halı sahaya çağırmam ben onu. Öyle söyleyeyim. Sen de çağırmazsın. Farkındayım. Evet. Let's go. Onayla. Aylık ödülleri aldık. Transfer döneminde kapattık. Biz de arkadaşlar ilk videonun sonuna gelelim ufaktan. Bir maç daha yapalım. Tadı damağımızda kaldı ama bir maç daha yapalım. Hadi Altın Ordu maçında yapalım arkadaşlar. Ondan sonra bu videonun sonuna gelirsin ve Türkiye Ligi de hayırlı uğurlu olsun kardeşlerime. Gol geliyor. 3-0 geliyor. 2-0. Ruiz çok gol atıyor ha. Ruiz'i beğendim. Umarım bu seri hoşunuza gidecektir. Keyif alacağımız bir seri olur arkadaşlar. Şu an 4-5 maç yaptık. 4 galibiyet, 1 mağlubiyetimiz var. Lige çok güzel başladık. Sizleri seviyorum. Bir sonraki videoda... Neyse maça girdim. Bunu da oynayayım. Bir sonraki videoda görüşmek ümidi diliyorum kardeşlerim. Allah'a emanet olun. Like atmayı unutmayın. Kanala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Görüşürüz. Bay bay.